Herkese selam arkadaşlar. Ben Betty. Bu karakterdeki adım Betty bu arada. Ve bu benim kalıcı karakterim. Ana karakterim diyebilirim. Ee, YouTube'a ilk defa başladım. Yani bu benim ilk videom. Destek olursanız e, lütfen yani çok sevinirim. Abone olmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz lütfen. Çok yani rica ediyorum sizden. Neyse, benim de ilk videom hem kendimi tanıtmayla hem de evimi tanıtmayla geçsin dedim. Evimi göstereceğim. Burası benim e, kamera şeyim. Böyle gördüğünüz gibi kameralara bakıyorum. Gördüğünüz gibi evimin kameraları. Ee, burada da şurada montlarımı asma yeri yaptım. Böyle yani hava sıcak biliyorum ama bir yere gidersem, soğuk bir yere gidersem diye böyle bir şey yaptım. Daha sonra burası da salonum gördüğünüz gibi. Buraya böyle bir şey koydum da şey almadım falan. Burası aslında oyun televizyonu gibi. Daha C D'lerini almadım. Burada gördüğünüz gibi üç tane lamba koymuşum. Nasıl bir akılsa. Şöyle açalım. Buraya perdelerini azaltmam lazım biliyorum. Neyse, buraya da böyle bir şey koydum. Aslında buraya ağaç koyacaktım. Böyle çiçek falan koyacaktım ama böyle bir şey koymayı düşündüm. Burası sadece iki C D'm var. Oyun C D'lerim. Burası da banyom. Ee, böyle şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Hem jacuzzi hem de duş alınabilir. Gördüğünüz gibi burada bir tane maske var. Evet, burası da benim giyinme odam. Aslında odam yukarıda ama ben aşağı yapmak istedim giyinme odamı. Daha makyaj malzemelerimi almadım. Makyaj malzemelerimi almadığım için biraz boş. Çünkü evime yeni taşındım. Buraya küçük bir kitap okuma bölgesi yaptım arkadaşlar. Güzel olsun diye kahvemi alıyorum, okuyorum kitabımı. Burada işte gördüğünüz gibi alt kat burası böyle. Üst kata çıkalım isterseniz sizinle birlikte. O zaman üst katta görüşürüz. Evet, burası da üst kat. İlk önce balkondan başlayacağım. Balkonu böyle yaptım. Hem oturma yeri hem güneşlenme yeri. Buraya ben şey bikinilerimi, mayolarımı koyacağım. Buraya da diğer eşyalarımı, güneş kremi falan koymayı düşünüyorum. Tamam. Burayı keselim. Şimdi burada da bir tane küçük ızgara koydum. Böyle mangal falan yakarsak akşamları güzel olur. Evet, burası da mutfak. Böyle. Burası da çok boş kaldı diye buraya oturma bölümü yaptım. Aslında buraya küçükler için, yani yeğenlerim gelirse diye küçükler için bir tane oturma yeri yapmayı düşünüyordum ama böyle bir şey yaptım.
Evet, burası da yemek yeri. Misafirler falan geldiğinde burada yiyoruz. Buraları daha boş, buraları e, daha doldurmadım. Biliyorsunuz ki yeni taşındım. Burası da üstteki banyo. Burayı da böyle bir şey yaptım. O kadar burası küçük olduğu için banyo. E, dedim ki o kadar büyük jacuzziye gerek yok, zaten sığmaz. Ben de böyle bir şey yaptım. Burası da benim odam. Bomboş ve sade ama çok güzel. Işık koymadım. Akşamları çok ışık yakmadığım için mum yakıyorum. Mumlarımı yakıp yatıyorum. Gördüğünüz gibi <laughs> bu kadardı. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Ve bu tür videolardan haberdar olmak için zile aşağıda bir yerlerde zil var. Oradan açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.